Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere Logitech G yedi yüz otuz üç kulaklık, kablosuz kulaklıktan bahsedeceğim. Ee, şöyle bir göstereyim, kulağımda nasıl durduğuna bakın. Ee, R G B renklerin nasıl değiştiğine falan bakın. Şimdi videoya geçelim, tanıtım videosuna.
Herkese selam tekrardan. Ee, az önce pijamalarımla sizlere <laughs> karşıladım ama yataktan da yeni kalktım açıkçası. Sizlere bu videoyu hazırlamak için çok heyecanlandım. Ürün elime yeni ulaşmıştı dün. Dün çekemedim videoyu. Bugün çekmek istedim. Logitech G yedi yüz otuz üç oyuncu kulaklığı kablosuz bir oyuncu kulaklığıdır. Ee, şunu unutmayalım arkadaşlar. Kablosuz derken Bluetooth özelliği yok bu kulaklığın. Tamamen, e, şu pardon bunu bilgisayarınıza bağlıyorsunuz ya da Mac'inize, PlayStation dört ya da PlayStation beşinize bağlıyorsunuz bu aparatı ve kulaklığı taktığınızda ses size eş zamanlı olarak iletiliyor. Kutudan çıkan dört parça ürün var. Bir U S B kablosu, U S B flaşı, mikrofonu, bir de şarj kablosu, Type-C ve diğer ucu U S B girişli olan şarj kablosu mevcut. Arkadaşlar mikrofonu takalım. Mikrofon nasıl takılıyor? Mikrofonu şu şekilde şuraya takıyoruz. Tek elle de nasıl becereceğim bilmiyorum ama evet, mikrofonu taktım. U S B'yi de bilgisayarımıza taktığımızda, e, otomatik olarak ses zaten direkt bilgisayardan seçtiğimizde ya da Apple'dan seçtiğimizde ses bize yansıyor. Burası gerçekten ortopedik bir e, sünger mi diyeyim, silikon mu diyeyim, çok rahat bir e, ürünle yapmışlar. Ve şu an şu gösterdiğim renkli aksesuar da buradan çıkmakta ve e, kafası büyük arkadaşlarımız için daha rahat kulaklık deneyimi sunmaktadır. Plastik malzeme olarak gerçekten kaliteli bir ürün arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Ses konusuna gelirsek, bunu çeşitli sponsor firmalar, sponsor video kanalları çekmiş ama beklentilerin tamamen altında bir ürün verdiğiniz paraya göre. Yaklaşık şu an beş Mart iki bin yirmi iki itibariyle iki bin T L civarında seyreden bu ürüne verdiğiniz paraya alınan ses değer mi tartışılır. Ee, arkadaşlar hani Valorant ya da C S G O oynayanlar T, e, öbür T-Base'deki adamın base'ten e, sesin duyma özelliği falan filan abartan arkadaşlar var ama öyle bir şey yok tabii ki. Oyunun özelliklerinde, oyunun yazılımında öyle bir şey yok zaten. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Normal kulaklık, bası, tizi e, gerçekten normal düzeyde. Tavsiye eder miyim? E, yani beş yıldız üzerinden üç buçuk yıldız veririm. on yıldız üzerinden de yedi yıldız verebilirim bu ürüne ben.
E, şarjı, şarj durumuna gelirsek şarjı yaklaşık olarak e, bir on saat hiç durmadan on saat fulllediğinizde on saat sizi götürür. on saat e, müzik ya da oyun deneyimi sunabilir size bu ürün. Tabi ilerleyen dönemlerde bataryanın ömrünün kısalması gibi e, uzun e, vadeli dönemlerde tabi bu zamanda kısalacaktır. beş altı saat gibi zamana. Tekrar belirteyim, bunun Bluetooth özelliği yok. Telefondan dinleyemezsiniz bu kulaklığı. Ee, sadece U S B'yi taktığınız cihazdan dinleyebilirsiniz ve bu cihazlar Mac, e, normal P C, PlayStation dört ve PlayStation beşi destekliyor bu Logitech G yedi yüz otuz üç ürün. Arkadaşlar, fazla da anlatılacak bir şey yok. Alt tarafı bir kulaklık yani. Ee, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.